Arkadaşlar buz diyarında hayatta kalmaya çalışacağım. Neden? Çünkü götümden teller ak. Hayır hayır hayır. Neden? Çünkü güzel kızların hepsi soğuk yerlerde yaşıyor. Mesela Rusya. Merhaba bebeğim. Ben Rusya'dayım. Biraz Minecraft'ta farklı bir atmosfer katmış olabilirim. Ben çünkü bunu ben istedim arkadaşlar. Evet, şimdi ilk yapmamız gereken şey ateşi bulmak. Çünkü ateş bulamazsak soğuktan ölürüz arkadaşlar. Şimdi etrafımıza bakıyoruz, çok fazla ağaç var. Buzulların içerisinde ağaçlar yetişiyor. Ama bu farklı ağaçlar arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Burada soğuktan götü donmuş ayılar var. Ama bunlar kutup ayısı mı? Ne yapıyor? Bana saldırıyor mu acaba? Bunlar ineğe de benziyor. Hey, inek gerçekten inekmiş. Soğuktan donmuş inekler arkadaşlar. Bunları ben öldüremem, kusura bakmayın. Hayır, öldürebiliyorum şimdi. Hayır, öleceksin dostum. Öleceksin lanet olası. Ben açlıktan ölmek istemiyorum buzulların içinde. Oğlum nasıl Dogecoin'ler var? Öl lan geber. Ben biraz noob olabilirim galiba. Ne? İçinden buzlanmış et çıktı. Ben bunu yiyebiliyor muyum? Şu an aç olmadığım için yememe gerek yok. Bizim küçük bir tane ev yapmamız lazım. Mesela evimizi buraya yapabilir miyiz? Etrafım her yer buzul. Bunun içerisinde ev yaparsam benim için çok güzel olacak. Selamünaleyküm. Küçük bir evim oldu artık. Şimdi ben buraya evimi yapacağım. Sadece yatak koyabileceğim ve kapısını yapacağım. Bir tane daha kırarsam galiba arka tarafına... Aa bir dakika, burası gayet geniş. Benim için yeterli. Başlangıç evimiz için ideal bir yer seçtim. Evet hazır. Şimdi buraya sadece bir tane meşale ve bir tane kapı koymamız gerekiyor. Ama şimdilik. Burayı cennet diyarına dönüştüreceğim. Sonra da Rusya'dan güzel kızlar getireceğim buraya arkadaşlar. Şurada bir tane ağaç gördüm. Hemen şu ağacı kıracağım. Ama bu ağacı istediğimiz gibi kullanabiliyor muyuz bilmiyorum. Bunu sizlerle birlikte deneyeceğim arkadaşlar. Evet kırdım ve içerisinden yine buzul bir ağaç çıktı. Umarım bununla çalışma masası yapabilirim. Yoksa elim boş kalacağım arkadaşlar. Biliyorum çok fazla arkadaşlar dedim. Hiç arkadaşım olmadığı için sizi arkadaş olarak görüyorum. 4 tane odunumuz oldu. Eğer ben bunları dönüştürürsem ve tekrar evet yes eşya masası yapabiliyorum. Çok güzel, çok tatlı. Ben bunu evime götüreceğim. Artık evimizi, hatta bir şey söyleyeyim mi? Burayı kuleye çevirebiliriz. Kuleden bir evimiz olur ve üst kata çıkarız. Ya tık tık tık, o ne? Dostum orada bir şey gördüm. Bir dakika. O benim arkadaşım olabilir. Bir dakika bir dakika. Arkadaşım yok diyordum. Selamünaleyküm. Beni tanıyor musun? Aleyküm selam. Bana götünü dönme lütfen. Tamam, özür dilerim. Sen burada ne arıyorsun dostum? Ben Rusya'dan Komuşo. Komuşo diye ilk defa Rusça bir isim duydum.
Daha çok şey duyarsın.
Benimle düzgün konuş. Alay etme benimle.
Tamam tamam, özür dilerim. Sen nereden geliyorsun burada yabancı?
Ben yabancı değilim. Sadece çok sıcak olduğu için buralara geldim.
Anladım.
O kılıcı indirir misin lütfen? Biz böyle şeyleri hiç sevmeyiz.
Niyemiş o?
O elini kırarım, indir o kılıcı. Bir yerlerine sokarım ha, canın acır.
İndiremem maalesef, sana güvenmiyorum.
Sen de haklısın. Bir şey diyemeyeceğim. Peki bana bir şeyler verebilir misin? Burada tek kaldım. Elimde hiçbir şey yok.
Bakmam lazım.
Bakayım. Bir dakika arkadaşlar, bu tüccarmış. Bize odun verebiliyor ama karşıda bir şeyler takas etmemizi istiyor. Ama bunlardan hiç elimizde yok. Eğer iki tane elma verirsek bize donmuş bir tane elma veriyor. Bunların seviyesini arttırdıkça bize farklı itemler verebiliyor. Ama bunun sonrasına kullanacağız. Çünkü elimizde bu materyaller yok zaten. Ama şimdi işine gidebilirsin. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi burayı şahlandırma zamanı. Çok fazla vakit kaybetmeyelim yoksa birazdan akşam olacak ve bizi yaratıklar çiğ çiğ yiyecek arkadaşlar. Öncelikle şu suyu banyo olarak kullanacağım. Orayı bilerek boşluk bıraktım. Bize koyun lazım çünkü yatak yapmamız da gerekiyor.
Aa bir dakika. Farklı zırhlarımız da var ve çok fazla materyallerimiz var. Şunları çok merak ediyorum dostum. Çok havalı duruyor. Şimdi öncelikle kapıdan başlamak istiyorum. Bir tane kapım olsun. Kapısız köylü olmaz. Ben şuraya koydum ve çok güzel, çok tatlı. Okey, şimdi koyun arayabiliriz arkadaşlar. Sadece etrafta inek var. Bir şekilde koyun bulamadım. Aa şurada bir şey artık var galiba. Oraya gidiyorum ama neden tuhaf bir şey gözüküyor. Şeker kamışı mı? Aa koyun mu? Koyun değil, yine inekmiş. Oğlum niye burada çok fazla inek var? Şu şeker kamışından bir tane alacağım. Şeker kamışı nasıl kendi kendine kırıldı dostum? Biraz tuhaf şeyler olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aa bir dakika dostum. Orada bir tane köy mü gördüm? Aa evet. Burası bir köye benziyor. Orada daha bir şey var. Oğlum her yerde tuhaf tuhaf bir şeyler var. O da mı inek? Galiba inek. Her neyse şimdi köye doğru gideceğim ve oradan bir tane yatak dizeceğim. Çünkü etrafta hiçbir tane koyun bile bulamadım. Selamünaleyküm köylü ahalileri. Doğan Göksu geldi. Acaba evinizde fazladan yatak var mı? Yoksa çalabilirim, sıkıntı yok. Şuraya bakacağım, umarım yatak vardır. Hayır, burada yatak yokmuş dostum. Bir tane şu ışıklardan alsam benim işimi görecek. Ha, bunu böyle kırarsam galiba alamayacağım gibi. Ama kırılmıyor nedense. Kırılacağım mı bugün dostum? Benimle oynama. Bu kırılınca bana galiba geri vermeyecek. O yüzden biz boşuna kırıyoruz. Şurada bir tane yatak gördüm arkadaşlar. Hemen yatağı aldım ve buradan çıkabilirim. Ama ben beyaz yatak istemiyorum. Daha fazla renkli yatağı olan var mı elinde? Var, beni duymuyor galiba. Şuraya bakabilir miyim? Acaba sandık var mı? Aa bir dakika. Çok güzel. Maviyi çok severim. Mavi de güzel. İşimi görür. Ama şimdi buradan çıkabilirim. Köyden başka bir şey çalmak istemiyorum. Bu yatak bana yeterli olacak. Şimdi evimize doğru yol alalım. Yatağa yerleştirdikten sonra biraz yiyecek depolamamız lazım arkadaşlar. Açlıktan ölmek istemiyoruz. Ve güneş batmak üzere. Bir an önce yiyecekleri bulalım yoksa açlıktan öleceğiz gibi arkadaşlar. Aa, bir dakika, şunu yemek istiyorum bir tane. Ne olacak acaba? Aa yedim. Aa, bir etişen falan vermiyor. Burası bizim gizli bölmemiz olabilir. Belki bir şeyler koyabiliriz. Selamünaleyküm minik evim. Şimdi yatağımı tam olarak buraya koyacağım. Aa, bir dakika. Kafam sıkışmasın. Boşluktan ölürüm yoksa doğduğum zaman. Hemen şöyle de kıracağım. Şimdi tek eksiğimiz bir tane meşale. Ama günümü şurada bir geçirelim. Ay yatamıyorum. Niye? Oğlum yeterince akşam oldu. Bence yatmam gerekiyor dostum. Kapatamadım. Tamam, okey. Şimdi yatabiliyorum. Çok güzel. Minecraft'ta ilk günümüzü geçirdik şimdi. İkinci günde bizi nasıl bir macera bekliyor çok merak ediyorum. Selamünaleyküm. Orada bir tane zombi var. Zombi etlerini değerlendirmem lazım. Aa bu farklı bir zombi galiba lan. Uzun zombiye benziyor. Öleceksin dostum. Hadi hadi. Galiba benim baltaya da ihtiyacım var gibi. Aa bunu aldım. Bir dakika, bunu yemem lazım. Abi bir şey vermedi. Çok tuhaf. Galiba çürük et dolunca bize zarar vermiyor. Ama emin değilim. Tamam, şimdi etrafı biraz keşfedelim arkadaşlar. Çünkü bulunduğum yeri keşfetmek bana her zaman bir avantaj sağlayacak. Ne de olsa evimin yerini biliyorum. Şimdi etrafımız çok fazla ağaçlarla dolu. Şurada bir yapı gördüm galiba. Oraya gidip bakacağım. Böyle gördüğümüz enteresan yapılar falan olabilir burada. O yüzden çok dikkatli izleyin. Mesela orada bir şey gördüm lan. Selam. Aa, her yer buz. <laughs> Çok garip gözüküyor şu an Minecraft dünyası. Orada buzullar. Aa bir tane daha köy evi. Bak ben burayı keşfetmemiştim. İki tane köy evimiz var. Bunlarla takas yapabiliriz. Ama köy evlerinden başka çalabileceğim bir şeyler var mı? Aa çok güzel. Yeterince güzel yiyecekler var. Bunları değerlendireceğim. Ama bunları tohum olarak kullanacağım. Gerçi tohumlar da veriyor. Çok güzel.
Okey, ben bunları alırım hepsine. Başka bıraktığım yer var mı? Nimetlere yazık olmasın. Selamünaleyküm. Aa, çok güzel dostum. Yeterince demir külçe ve zırhımız oldu. Ayrıca ekmek de topladık. Şimdi bunları giyebilirim. 5 tane demir külçem oldu. Bir tane balta yapabilirim kendime. Bence de yapalım çünkü birazdan yaratıklar çıkmaya başlayacak. Şimdi başka sandık mandık yok mu burada dizebileceğim? Galiba burası biraz küçük köye benziyor. Yukarıda da evler olmuş. Hemen oraya bakalım arkadaşlar. Burası gördüğünüz üzere bir tane mezar. Yani bir tane balık bulabilirsek bu kediyi de evcilleştirebilirim. Çünkü çok tatlı gözüküyor. Ama şurada bir tane ev var. Umarım burada sandık vardır. Selamünaleyküm. Ya sandık yokmuş. Bir dakika, meşale gördüm. Meşale çalabilir miyim? Teşekkür ederim. Kendi meşalem olsun arkadaşlar. Neden olmasın? Burada bir tane daha sandık buldum. Çok güzel çam kütükleri var. Bunların hepsini alacağım. Teşekkür ederim. Kapıyı da kapatalım üşümesinler. Şimdi buraya bakacağım. Burada haritacı masamız var. Bunu kullanabilir miyiz bilmiyorum. Burada sandığımız var. Yeterince ekmeğimiz oldu. Postamız da var. Çok güzel. Bulmamamız iyi oldu. Şimdi burada haritalar yapabiliyoruz. Ama bunun yeri bence burada kalsın. Köyden ticaret edip gerekli itemleri toplayabiliriz. Şimdi evimizin yolu tam olarak şu karşı taraftaydı galiba. Yok. Aynen bu taraftaydı. Zaten elimizde pusula var. Biz bunu niye kullanmıyoruz ki? Bir dakika. Bu pusula bizim nereye gösteriyor? Arkayı niye gösteriyor bu pusula? Ama ben buradan geldim dostum. Pusula biraz yanlış olabilir arkadaşlar. Aldırış etmeyin. Şimdi buradan yukarı çıkacağız ve evimize doğru gidiyoruz. Bu arada ben eve giderken sizler de hala like atmadıysanız hemen pamuk ellerinizi like butonuna çökertmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz, serinin de devamını istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yorumlara da inek yazanlara kalp bırakacağım arkadaşlar. Bence bu seri çok çok güzel olacak. Ben çok eğleniyorum şimdiden. Mesela bakın burası maden ama normal bildiğimiz madenler de değil. Taşların hepsi mavi. Buzullaşmış taşlar. Birazdan çok daha farklı şeylerle karşılaşabilir. Mesela bu. Buna zarar veriyor mu acaba? Blaze'e benziyor. Oo, zarar veriyor. Çok fena zarar veriyor. Zarar vermesi geçtim. Bana yavaşlama efekti de veriyor arkadaşlar. O yüzden çok sıkıntı. Hemen şuradan. Ben bunları da... Bir dakika. Eğer ben bunları pişirirsem bu etler nasıl bir hal olacak çok merak ediyorum. Bunu bir an önce denemek istiyorum. Bir yandan bize kazma da lazım çünkü taş çıkartmamız gerekiyor. Hemen şuraya doğru gidiyorum. Evime doğru gideceğim. Bunu pişirince ne olacağını çok merak ediyorum. İnanılmaz heyecan. Hadi bakayım. Aa, şurada bir tane yapı var. Buraları değerlendireceğiz, merak etme. Burası her yeri cennete dönüşecek zaten arkadaşlar. Şimdi evimize geldik. Bir tane sandık yapsak bize iyi olacak. Ama 6 tane şey. Aa, bir dakika. Şunları kullanabiliriz. Ne de olsa bunları da çal. Bir tane küçük bir sandığımız olsun. Okey. Şu meşaleyi de şimdilik şuraya koymak istiyorum. Daha sonra bir sandığımızı da buraya koyalım. Ve envanterimize gereksiz eşyaları buraya bırakabilirim. Okey. Öncelikle kendime bir tane balta yapacağım. Daha sonra minik bir kazma yapabilirim. Okey. Şimdi ilk başta fırını yapmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar bu eti pişirince ne olacağını çok merak ediyorum. Bence sizler çok merak ediyorsunuz. Aa, bir dakika, burası neresi? Burası gravel. Yani çakmak taşları çıkartıyor burası. Tamam, okey. Burada galiba şey taş olması lazım. Umarım öyledir. Aynen taş. Ya bunlardan kaç tane? 10 tane toplayalım. Zaten fırın için 10 tane gerekiyor. 9 tane gerekiyor da 10 var yanlıştı. Okey, let's go baby. Abi inanılmaz heyecanlıyım. Bu eti pişirince içinden ne çıkacak? Ama tamam, odunum da varmış. Yakıt var. Yakıt önemli. Şimdi eğer ben bunlara bu şekilde dizersem fırın oluyor. Çok güzel. Şimdi ben bu fırını <laughs> nereye koyacağım? Ne koyabilir miyim? Acaba sandık açılır galiba değil mi?
Açılmıyor. O biraz sıkıntı. O yüzden bir üstüne koyacağım fırına. Tamam, sıkıntı yok. Bakalım, çok merak ediyorum neye dönüşeceğini. Bir tane koydum. Aa, koyulmuyor lan. Bu nasıl yakılmıyor? Bir dakika. Ben bunlarla yakamıyorum. O zaman bir tane bundan bu sefer yakabiliyorum. Aa, neden yakamıyorum? Çünkü zaten bu buzullu. Yakıt olarak kullanamam. Bu yanmaz arkadaşlar. Çok mantıklı. Doğru, ben bunu niye düşündüysem. Aa, pişirdim. Çiğ sığır eti. Ha, demek ki bunu erittiğim için bana çiğ sığır eti veriyor. Anladım. Bayağı bir hardcore olacak bu bizim için. Ama yine de çok eğlenceli olacak. Biz bunu tekrar pişireceğiz. Çok zor olacak arkadaşlar. Gerçekten burada yaşamak inanılmaz masraflı. <laughs> Rusya gibi. Aa, bir dakika. Orada farklı yaratıklar da var lan. Oraya gitmek istiyorum. Tam merkezi burası galiba zaten. Mesela bu. Bu farklı bir tüccar. Bakalım bu bize ne satıyor? Eğer biz bunu öldürürsek bize nasıl bir item verecek? Onu da... Hepsi de farklı itemler satıyor. Bunu öğrenmem çok güzel oldu. Eğer ben bunu öldürürsem. Mesela şu an öldürüyor gibiyim. Bana ne ver? Oo, çok fazla hasar veriyor. Tundra Adventure. Yani bunlar maceracılar arkadaşlar. Bir dakika, tekrar oraya gideceğim. Muhtemelen onun canı bayağı bir azaldı. Şuradaki miydi? Aynen buradakiydi. Tekrar vuracağım. Bakalım içine neler çıkacak çok merak ediyorum. Bir tanesini öldürsem bana zarar ne verdin bana? Bana bir şey verdi ama ne verdiği konusunda bir fikrim yok. Galiba patates verdi arkadaşlar. Emin değilim. Bunlar ne? Dostum bu ne? Galiba bunu buldu biliyorum arkadaşlar. Bunlar bir dakika, bana kazma da verdi. Bunlar şeyler, yumurtalıklar. Burada yumurta da yapabiliyoruz. Farklı dinozorlar var, buzul dinozorları. Onları da çıkartabiliyoruz. Ama şu anlık hepsini toplayacağım çünkü yumurtam yok elimde. Ama şu merkeze doğru gideceğim çünkü orada neler var çok merak ediyorum. Nasıl heyecanlıyım. Gerçekten benim için çok eğlenceli bir seri olacak. Selamünaleyküm. Burada yaşayan birileri var mı acaba? Ben geldim. Ben Morbid Doğan. Aa, şuralarda bir sesler geldi arkadaşlar. Aa, burada bir yapım mı var? Ben mi yanlış gördüm yoksa? Bir dakika. Buradan sonrası bence sürpriz olsun. Buradan sonrasının ne olduğunu az buçuk tahmin edebiliyorum. O yüzden arkadaşlar bir sonraki videoda buranın mekanını basacağız. İnanılmaz heyecanlıyım. İçeride farklı yaratıklarla karşılaşacağız. O yüzden bu videoya like atın ve hala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın.